Açık tost yapıyoruz.
Yapacağız.
Tamam mı?
8 adet tost ekmeği, 1 su bardağı haşlanmış
Evet.
Şimdi şef nasıl sığdıracağız oraya onu?
nohut, 1 adet kuru soğan, 2 adet çiğli biberim, 50 gram zencefil, köri, patates, 2 yemek kaşığı da sıvı yağına
Pilavı birazdan alacağız zaten. Biraz daha çeksin.
Şöyle tutayım şef.
ihtiyacımız olacak efendim açık tostumuzda.
Azıcık daha.
Bunun yapılış şeyini söyleyeyim. Bunu biz sıvı yağda kızartıyoruz.
Hı hı.
Olanları alabilir.
Kızarttıktan sonra bunu bütün buradaki malzemeleri de kalan yağda
Şöyle kaydırayım.
Hı hı.
çeviriyoruz. Baharatlarını koyuyoruz. Soğanı, çili biberini üstüne
Hı hı.
Sen kızardığı zaman kendini bırakırsın.
dolduruyoruz bunu. Bu şekilde böyle bizim bruschettalar
Harika oluyor değil mi?
Zaten ki.
Ha.
gibi böyle yiyoruz. Mis gibi.
Bence de.
Birazdan olur zaten. 2 dakika.
Efendim,
Evet evet.
Buraya bir biraz yağ.
Kanal 7 ailemi bekliyorum.
Orada abi ya.
Kesinlikle bu lezzetler kaçmaz. Yayın sonrası buyurun gelin.
Yorumlarınızı, bol bol yorumlarınızı bekliyoruz Nermin Enfes.
Efsane yani, Hint mutfağı diye önyargılı davranmayın. Gelip tadın yani. Çok güzel, inanılmaz güzel.
Beğendiğinize sevindim.
Serpil'i kızdırmadın ama. <laughs>
Kıyamıyorum Serpil ablaya.
Serpil'i kızdırmadan. Evet efendim, gerçekten
Soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz sosumuz için.
soğanlar minik minik kıyılıyor bir yandan. Açık tost yapacağız. Bunu kahvaltıda mı yiyorlar şefim?
Bunu hangisini alacağız? Serdar Şef.
Ona bir tane
Efendim?
Kahvaltıda mı yiyorlar bunu?
geniş tabak iyi olur.
Genelde ara öğün böyle öğlenden
Şuraya senin
Ha,
sonra falan.
koyduklarından
Evet.
öğleden sonra.
Evet.
Açık tost deyince
Sarı
Evet.
nohutlu böyle aslında
şu var, şu.
şu olur ya.
besleyici, yine burada baharatlar ve acı göze çarpıyor.
Şu değil mi? Çok büyük olmaz mı?
Aslında bayağı var. Ben gene
Ha
Bu tostun içinde
koyayım.
tamam okey.
de.
Evet. Bu arada eğer mahsur yoksa
Buraya. Bizim tarafımıza.
Ona koyalım ya.
özellikle bir abim var. Hep sizi izliyor, bizi de izliyoruz. Muhakkak dedi yayında izleyeceğim. Mustafa Akyürek abimize de çok selamlar yolluyoruz.
Mustafa Bey'e selamlar, saygılar.
Hep bizim faaliyet izliyor devamlı.
Ne güzel. Kucak dolusu selamlar gönderiyoruz kendisine.
Daha küçüğü yok herhalde.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediği için.
Şimdi yağımızı, ekmeğimizi kızartacağız.
Yok yani. Evet.
Beyazı arkadaki.
Ha, ekmekleri koyacağız
Evet, o daha iyi olur sanki.
Ben alayım mı?
yağın.
Olur.
Evet, şunu şu şekilde.
Dur.
Evet. Ekmekleri tavamızın içerisine aldık. Yağımız hafif kızdıktan sonra.
Bunu alt üst güzel de bir kızartıyoruz. Ama siz o gün bir tatlı yaptınız ekmekten. Ekmekten kızarttınız falan.
Ha, çok güzel, evet.
Yani böyle neredeyse atlayıp, yakın odaya atlayıp gelesim geldi.
Şey yaptık ya, açık pankek tadında
Evet, çok mis gibiydi
Aa.
çikolatalı.
yani.
Şef sen de vallahi hepsini bak izlemiş ki
Değil mi haber
Sıkı
hepsini.
izliyoruz tabii ki, yani takip etmemiz ne
takipçim benim.
Vallahi.
Ali
demek yani.
Ben de takip ediyorum.
Şefim sıkı takipçimiz,
Evet.
Aa, ne güzel.
izleyicimiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama öyle olmasa lazım.
Heh.
Güzel bir program.
Evet,
Allah
Yani biz
destekleri esirgemiyor.
razı olsun.
ha şimdi beğenmediğin bir yemeği biz başkasına tavsiye edebiliriz. Biz de beğenerek izliyoruz ki
Hiç.
Tabii.
başkasına tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle. Kavgasız, dövüşsüz, kendi halinde efendim takılıyoruz.
Çok güzel.
Aynen.
Alayım mı onları?
Onlar arkaları biraz daha kızaracak.
Aile biliyorsunuz ön planda bizim için. Ekranlarda böyle izlenecek, çoluklu, çocuklu
Az daha
Ama
güzel bir program çıkarmaya
kızaracak.
gerçekten Nermin Hanım, insanlar hani şimdi bakın bazı programlara gidiyoruz.
çalışıyoruz.
Özellikle yani tenzih ediyorum.
Kızardıkça aromayı bırakıyor ya kişinin.
Zaten bize her programa gidemiyoruz ya da gitmiyoruz, şöyle bir şey.
Sağ olun.
Şimdi insanlar mesela biz şunu demek istiyorum. Kesinlikle yargılamak anlamında değil. Yani hangimiz, kaç kişi evimizde havyar bilmem şu bu yöze programlar bunu yapıyoruz falan.
Evet, tabii ki. Bu doğru, doğru.
Yani bunu yapıyoruz. Yani insanlar çıkıyoruz yani hangimize? Bizim evlerde Yapabileceğimiz bunlar.
Biber, soğan, nohut yani.
Yani ana maddelerden bugün mesela mercimekten bir de hani doğru olan şeyi vermek lazım.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kimse malzemesini ziyan etmeyecek.
Şunu artık evet bunu alıp şey verebiliriz abla oraya. Yani hem evde olanla bakın bir de mesela şimdi bunu yaptı, nohutu yaptın.
Dinlenmeye bırakabilirim.
Nohut yoksa fasulye, fasulye yoksa barbunya.
Sıcak olabilir.
Tabii.
Yani evde olan her şey illa zoraki değil yani. Biraz önce dediğimiz gibi yani bunda olan yeşilliği koyabiliriz.
Aynen öyle.
Hiç problem.
İstediğini koy evde.
Evet. Evet.
Kendi damak zevkine göre.
Al, heh, tamam şöyle. Serpil ablam bütün ocaklarını doldurur. Şimdi biz de yiyecek. Tamam.
Çevirelim mi ekmekleri?
Şimdi
Ben şöyle bir bakayım. Az bir şey daha var.
Tamam.
şef şimdi vereyim sana.
Efendim? Şunları şöyle. Oo.
Sana özel.
Evet, mutfakta çok kullanıyoruz onu.
Profesyonel bir mutfakta çalışıyoruz yani.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda yok yok efendim.
<laughs> Evet. Yok yok.
Çok şükür.
Dekor amaçlı çok kullanıyorduk.
Rabbimin izniyle
Evet değil mi?
Evet.
bu güzellikleri sizlere
Çiçekleri koymaya.
Yiyilebilir çiçekler.
sunuyoruz biz de elimizden geldiğince.
Yani böyle ekmekleri biraz kızartacağız güzel bir şekilde.
Oo süper.
Şeyi gördünüz mü Nermin Hanım? Köftelerin şeyini. Evet.
Görmem mi?
Ha bunu arzu edenler olursa
Harika.
Biraz daha.
böyle bir dip sos yani bir süzme yoğurtun içine biraz şey, yeşillik doğrayıp bu şekilde de
Hı hı. Evet.
Dereotu falan.
Bir sarımsak mis.
Serpil kapalı orta göz.
Evet.
Hayır aslında kapalı.
Evet kapalı Serpil.
Aa hayır tüp
yok sıkıntı yok.
Bitti mi? Yok.
bitti.
Aa bitti valla.
Yok yok.
Getir değiştiriverelim.
Acil.
Nermin'e bak getir değiştir.
Yok yanıyor yanıyor. <laughs> Sıkıntı yok tüpte. Yanıyor abla. Hiçbir problem yok.
Abi o nasıl söndü gitti o zaman?
Ben de mi de diyor ki yok. Ben anlamıyorum ya, cızırtamıyor orada.
Ama bir saattir Nermin Hanım öve bitiremedi, nazarımız olsun o da.
Doğru.
Ne, o da nazarımız olsun.
Doğru söylüyorsun.
Nazar. Ekmeklerimizi arkalı önlü kızarttık.
Şunda.
Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi tavamı bir sunum kasemizin içerisine aldık. Sanırım acı biberli soğanlı karışım onun üstüne gelecek.
Evet. Evet.
Açık herhalde.
Açık ya, full de açık. Bugün nazlandı ocaklarım. Niye açık?
Nermin Hanım, Serpil ablaya iş verdim şimdi. Burada bize kadar.
Ben biraz yağ getireyim mi? İster misiniz siz?
Olabilir. Çok az bir şey Nermin Hanım bir zahmet.
Tamam. Buradan hemen alayım.
Tamam.
Tuğba'cığım buraya bize koydu ya.
Böyle sallayarak ise rahat olur abla.
Bunlar çok rahat oluyor.
Şef sen kaçırdın.
Niye?
Biz yaptık o işi çoktan.
Öyle mi?
Ya görüyor musun Serdar?
Evet.
Serpil bunu evde de kullanıyorum ya ben.
Bitirdik.
Ha.
Bunu yıkarken içine böyle birazcık karbonatla falan aşırı iyi söküyor. Limon yağları kabartıyor hemen.
Ha şey tekrar doldurduğundaki şey diyorsun değil mi?
He, doldurmadan yıkamak için.
Ay ben işte kısmetse evet.
Boş yere bunu zaten ya.
Ama şık duruyor biliyor musun bak.
Çok şık duruyor evet mutfakta.
Ben sendekini de çok beğendim. Şey yaptın mı?
Bu da çok hoş. Ben bunu da çok beğenmiştim.
İkisini iki tane koydun mu oraya ki?
Yok getirecek Tuğba.
<laughs>
<laughs> Tuğba getirecek.
Vallahi Nermin mutfağınız çok güzel. Harika, ışıl ışıl. Mis gibi yani.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Birazcık böyle göze hitap ediyor. Birazcık da tabii ki süsü bir sunucuya hitap ediyor.
<laughs>
Yalnız Tuğba ne yapmış bugün? Geçen çekim için getirdi dizdi oraya bu bizim satranç takımı gibi. <laughs> Onlar yoktu efendim. Sakın demeyin hani görmemiş gözüne soktu bütün süsleri demeyin bize.
Unutmuş.
Onları birazdan halledeceğiz.
Cuma günü bırakmış orada hepsini. Ekmekler hazır efendim, gördüğünüz üzere mis gibi.
Şöyle bakın soğanımıza çili biberimiz. Oh mis gibi kavruluyor o da.
Vallahi efsane oldu.
Şimdi nohutumuzu da
Soğanımızı, acı biberimizi doğradık.
Nermin çok utandım ya.
Evet. Niye?
Yani ben biraz uğraştım yapamam ama ben böyle bir şey yapmak istiyordum. Çok harika oldu. <laughs> Vallahi şöyle bir kendime vardım, bir tava baktım.
<laughs> Ve ben de bir müdahale etmiş oldum tabağa.
<laughs> Yo ben bir çabalamaya çalıştım ama toparlamayınca buraya döndüm.
Estağfurullah. Evet, fark ettim.
Çok güzel oldu.
Evet, şöyle bir dedik dekoratif.
Yani içimi okudunuz, güzel oldu. Oraya dedim.
Süper. Kalp kalbe karşıdır
Evet.
Sen onun için bizden dikdörtgen kap istedin.
şefim.
Evet.
Uzun bir kap yok mu diyordun.
Yazık ya.
<laughs>
Baktım o şey yaptı, ben de dedim neyse oturttuk.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu gerçekten.
Şuraya alacaktım onu.
Oo, şu turuncu kişniş miydi?
Hayır.
Yok, köri.
Ay, köri ha.
Çili biber, köri.
Köri girdikten sonra efsane bir koku.
Tamam.
Ben köriyi çok seviyorum. Çok enteresan. Köriyi çok seviyorum.
Şu özellikle
Ben de seviyorum onu ama.
Çok seviyorum.
şeylerin rengini görüyorsun değil mi?
Bakar mısınız?
Ne güzel hem renk.
Vallahi yine altın rengini aldık.
Evet yani bugün gönlümüz zengini buraya yansıtıyoruz Nermin Hanım ya.
<laughs> Rahmetli anneannem babaannem diyor gece gündüz köri kullanırdı. <laughs>
Yüksel Bey diyor değil mi onu?
Serdar Şef sen ne yapıyorsun?
Ya vallahi çok güzel aroması var.
Ben patatesleri kızartıyorum.
Ben çok seviyorum köriyi.
Fazla karıştırmadan.
Bak.
Biraz altı yansın biraz.
Oo, buram buram. Mis mis lezzet kokuyor.
Serdar Şef'in de patatesleri köftesi güzel
Evet.
Evet.
oluyor yani.
Kızartıyorum.
Serdar şefimi de verdik bütün angarya işleri.
<laughs>
Yapıyor orada çocukcağız. Sesi de çıkmıyor.
Şimdi Nermin Hanım.
Sıkıysa çıksın. Değil mi Serdar?
Evet, evet.
Evet. Anlat Serdar. Baba sert mi?
Mutfakta evet disiplinli biraz.
Öyle mi?
Ama normalde öyle değil.
Değil mi normalde?
Mutfakta çok disiplinini koruyor.
Şunu bana ince bir doğrar mısın Serdar Şef? Gene doğrama işini verdim ona.
Tabii.
Neden ben bir şey sorduğumda çocuğun eline gittin arkadan ot getirdin verdin? Ben konuşacaktım.
Yani <laughs> çok da şimdi anne de izliyor olabilir, bir de eve gitmek var. Bunu dedik oğluma ne yapıyoruz?
Vallahi iki kelime konuşacağım dedim.
He. Annesi.
Baktım otları aldı geldi. Al oğlum sen bunları doğra.
<laughs> Süsü güzel olsun diye dedim Nermin Hanım.
<laughs> Buyurun. <laughs> Takılıyorum. Babayla oğlun arasına girilmez efendim.
Sağ olun. Ama gerçekten biz onunla yıllarca çalışıyoruz. 10 yıla yakın birlikte mutfaktayız.
Evet. Aha.
Asla mutfakta baba oğul değiliz. Alt üst ilişkisini biliriz ve
Biraz hızlanmamız gerekiyor.
Buyur şef.
ona göre çalışıyoruz.
Son 15 dakika.
Yeter.
Miymiş?
Aha.
Yani.
Yemekler bitmiyordu bugün.
Yok, hiç sorun yok.
<laughs>
Ne oldu Serpil diyordun?
Hiç yok.
Ali şefime yetmez o yetmez, bize yetmez o diyordun.
Yetmez. Yetmez. Ali Şef şimdi
Değil mi şefim?
Yani bence bitiririz, isterseniz bir tane daha da yaparız yani.
bitirir, sen rahat ol.
Hiç. Şu an hemen.
Evet efendim, kızarttığımız ekmeklerin üzerine nohutlu karışımını güzelce koyduk. Aman Allah'ım. Efsane oldu. Gerçekten açık tost.
Çok güzel bir aperatif oldu. Şu an aklıma geldi. Kanepeler yapıyoruz ya özel günlerde. Onları böyle minik minik doğrayıp ekmekleri kızarttıktan sonra üzerine bunlardan koyup yapabilirsiniz.
Şef şunları bana atsana buraya.
Çok lezzetli olacaktır.
Ama yeter olur.
Şef onu orta kısma bence koyalım.
Evet, aynen onun vallahi timi oldum.
Hı.
Ben tam onun hareketi yapacaktım.
Bugün Ali şefimle atışıyoruz burada karşılıklı. <laughs> Böyle.
Erzurumlu aşklar gibi olduk.
Aynen öyle.
<laughs>
Yemek deyince akan sular duruyor.
Evet, onu alalım.
Serdar bizi de yok saymalarına ne diyorsun?
Hemen.
Siz hiç sıranı değil.
Evet. Bir sessiz sessiz arkadan
Şimdi ben dönüp Serdar'a şey vereceğim, ot vereceğim <laughs> babası gibi.
ot doğrayayım ben gene.
Sen sadece burada kesmek için buradasın.
Şimdi.
Hı.
Şef bu yapıştı şöyle.
Ben hallederim.
Oy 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 oy. Aman ya Rabbim. Hint mutfağını ele aldığımız pazartesi gününde muhteşem lezzetler Nermin'in Enfes Mutfağı'nda sizlerle.
Oh.
Şimdi hemen hızlıca devam ediyoruz. Mercimek mantısı yapacağız. Gerçekten en çok merak ettiğim mantılardan bir tanesi yine Hint mutfağından. Mercimek mantısı şöyle koyalım. Çok şık oldu.
Hemen.
Patates köftemiz de bitmek üzere.
Yani övdüğümüz kadar var Hint mutfağı.
Var, gerçekten var.
Şöyle.
Kokular, aromalar, lezzetler çok güzel. Bence denemelisiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.